Evet, e, üyelerimizden gelen sorulardan birisi faktöriyel ile ilgili bir soru. Şimdi herhangi bir sayının faktöriyeli birden başlayıp o sayıya kadar olan bütün sayıların çarpımı demekti. Faktöriyel ile ilgili önemli özelliklerden birisi de şuydu. N faktöriyel sayının bir eksiğinin faktöriyeli ile sayının çarpımına eşitti. Bu ne demek? Bunu biraz daha mantıklı bir izahını yapalım. Örneğin altı faktöriyel birden altıya kadar olan bütün sayıların çarpımı demekti. Burada birden beşe kadar olan sayıları yazmayıp onun yerine ne yazabiliriz? beş faktöriyel yazabiliriz çarpı altı. Görüldüğü gibi altı faktöriyel bir eksiği olan beşin faktörü ile altının çarpımına eşit. Bu bilgi buranın çözümünde kullanacağız. yirmi üç faktöriyel artı yirmi dört faktöriyel. yirmi dört faktöriyel biz şöyle yazabiliriz. yirmi dördün bir eksiği yirmi üç faktöriyel çarpı yirmi dört. Bir tane burada var yirmi üç faktöriyel. yirmi dörtte yirmi dört tane de burada var. Toplam ne yapar? yirmi beş tane yirmi üç faktöriyel yapar. Bu ikisinin toplamı. Bize buranın x türünden değeri soruluyor. yirmi üç faktöriyel artı yirmi dört faktöriyeli biz ne bulduk? yirmi beş tane yirmi üç faktöriyel olarak bulduk. Burayı x olarak bulmamız lazım. Bize şöyle bir bilgi verilmiş. Bunu kullanmalıyız. Burada iki türlü yol izleyebiliriz. yirmi beşin yerine e, buradan bulduğumuz x ifadeyi yazabiliriz. Ya da yirmi üç faktöriyeli yirmi iki faktöriyel çarpı yirmi üç şeklinde yazdıktan sonra da buradaki yirmi iki faktöriyeli kullanabiliriz. Sonuç değişmeyecektir. Burada şöyle yapalım. X eşittir yirmi beş çarpı yirmi iki faktöriyel olduğuna göre yirmi beş bura çarpma olduğu için bu yirmi iki faktöriyel karşı tarafa bölü olarak geçer. X bölü yirmi iki faktöriyeldir yirmi beşin değeri. Getirelim burada yirmi beşin yerine bu değeri yazalım. X bölü yirmi iki faktöriyel çarpı yirmi üç faktöriyeli de şu özelliğe göre nasıl yazabiliriz? yirmi iki faktöriyel çarpı yirmi üç şeklinde yazabiliriz. Sonra ne olur? yirmi iki faktöriyel sadeleşir. En son kalan nedir? yirmi üç x'tir. Bizden istenen cevap.
Üyelerimizden Dilan'ın göndermiş olduğu soru faktöriyel ile ilgili. Öncelikli olarak faktöriyel neydi? Onu şöyle bir hatırlayalım. N faktöriyel herhangi bir sayının birden başlayıp kendisine kadar olan bütün sayıların çarpımıydı. N'in faktöriyeli. Şimdi buradan hareketle beş faktöriyel nedir? bir, iki, üç, dört, beş ve ben bunu şöyle yazabilirim. birden dörde kadar olanı yazmam. Onun yerine dört faktöriyel yazarım. Çarpı beş. Buradan da faktöriyel ilgili bir önemli özellik karşımıza çıkıyor. Herhangi bir sayının faktöriyeli kendisinin bir eksiğinin faktörü ile sayının çarpımına eşittir. Bu özellik özellikle şimdi kullanacağımız, çözeceğimiz bu tip soruların birçoğunda kullanılır. Nitekim burada onu kullanacağız. Şimdi yirmi üç faktöriyel artı yirmi dört faktöriyelin değeri soruluyor bize. yirmi üç faktöriyel artı yirmi dört faktöriyel ben şu şekilde yazabilirim. yirmi üç faktöriyel çarpı yirmi dört. E, yirmi dört tane yirmi üç faktöriyel burada var. Bir tane de burada var. Bir anlamda burada ne yapmış oluyorum ben? yirmi üç faktöriyel parantezine almış oluyorum. Bir tane burada var. yirmi dört de burada var. yirmi beş tane yirmi üç faktöriyel olmuş olur buranın toplamı. Şimdi sonucun x türünden ne olduğu sorulduğuna göre buradan getirip ben yirmi beşin yerine x'li bir şey yazabilirim. O da ne? Ee, x çarpı x eşittir yirmi beş çarpı yirmi iki faktöriyel olduğu için bura çarpma olduğundan dolayı yirmi beş karşı tarafa pardon yirmi iki faktöriyel karşı tarafa bölü olarak geçer. X bölü yirmi iki faktöriyeldir yirmi beşin değeri. Getirip şurada yirmi beşin yerine bu değeri yazalım. X bölü yirmi iki faktöriyel. yirmi üç faktöriyeli şöyle yazabilirim şu özelliği kullanarak. yirmi iki faktöriyel çarpı yirmi üç. Şundan x'i sadeleşir. Sorunun cevabı yirmi üç x bulunmuş olur.